Merhabalar dostlar arkadaşlar, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört dokuzu on dokuz geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Bunu hemen söyleyelim. Peki ne ile ilgili? Arkadaşlar aslında biraz garip bir haber. Niye? Aslında ben e, bu ortağı oldukça iyi biliyordum ama ve şirketin hakim ortağı adam artık oyun oynamaya başlamış. Hemen bakalım, bakın ne diyor? yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş payları ilgili olarak beş lira sıfır dört ve beş lira on iki T L fiyat aralığından üç milyon altı yüz bin T L nominal tutarda alış işlemi ve üç milyon üç bin T L toplam nominal. Yani adam şu diyor arkadaşlar, üç bin altı yüz adet hisse aldım ama üç milyon üç bini sattım. Neticede arkadaşlar beş yüz doksan yedi bin arkadaşlar hisseyi almış gözüküyor ama alış satış yapması aslında bir derinlik sağlıyor ama arkadaşlar burada biraz da e, adamın yani e, oyun oynadığını gösteriyor. Biraz yatırımcı kafasından veya hakim ortak zihniyetinden ziyade biraz daha portföy yönetim şirketi gibi arkadaşlar, aracı kurum gibi davranmaya başladığını gözüküyor. Alan kim arkadaşlar? Alıp satan Quick Sigorta Anonim Şirketi adına Mustafa Necat Özdemir ve baktığımız zaman arkadaşlar şirketin daha önce yüzde altmış beş virgül on yedisine sahipken şu anda yüzde altmış beş virgül yirmi beş arkadaşlar, beş yüz doksan yedi bin net alış yapmış gözüküyor gün içerisinde. Hayırlısı bakalım. Yani böyle yapmaması biraz daha ne diyelim, yapması biraz sıkıntı gibi geliyor benim için. Yani yatırımcı gözünde arkadaşlar. E, hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.